Edinilen bilgiye göre Ankara'dan İstanbul istikametine gitmekte olan CT53 MNT yabancı plakalı otomobil aynı istikamete gitmekte olan patates yüklü kamyona çarptı. Çarpmanın etkisiyle direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü bariyerlere çarparak durdu. Kazayı görenlerin 112 acil çağrı merkezine yaptığı ihbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri yönlendirildi. Sağlık ekipleri olay yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından kazada yaralanan Katranya, Tülina, Katerina, Tülinyan, David Gabriel, Theodora ve Renas'ı çevrede bulunan hastanelere kaldırarak tedavi altına alındı. Yaralıların ardından kaza yapan araçlar çekici yardımıyla kaldırılarak kısmen kapanan yol tekrardan trafiğe açıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Senlik bir şey yok abi.
Devam et.